Selam gençlik. Tekrardan merhaba, Unity derslerindesiniz. Ee, şimdi bu silahlarımızı biz oyuncunun içerisinde bu şekilde oluşturmuş durumdayız. Ondan bahsedelim. Katanamızı açıyoruz. Katanamız geliyor. Tabancayı açıyoruz. Tabanca geliyor. <clears throat> Bu şekilde bütün silahlarımızı böyle böyle konumlandırmış durumdayız. Şu biraz belki yukarı olmuş. Yani birazcık göz kararı, birazcık sizin isteğinize bağlı biçimde. Eğer adam mesela solak yapmak istiyorsanız tabancaları sol tarafa da çekerekten sonra girmiş pompalıyı aldım, şöyle yaptım. Yani sol tarafa da yerleştirebilirsiniz. Ya da iki tane yerleştirip oyuncuya bırakabilirsiniz bu seçeneği. Eğer olak sol, oyuncu solak bir seçim istiyorsa soldakilerini aktif edersiniz. Tam tersini istiyorsa bunları aktif edersiniz vesaire falan filan. Oyuncular şey, silahlarımızı bu şekilde buraya konumlandırmış bulunmaktayız. Bunu yaptık. Şimdi şöyle bir sorun var. Onu söyleyeyim. Oyuncu şu, silahsa bu. Yani biraz büyük, devasa boyutta bir e, durum söz konusu. Bununla yapmamın bir adet sebebi var. Onu göstermek istiyorum. Ki bu sebep, bu sorun benim e, hazır projemi silmeme yol açtı bir sinirle. Şu an reset diyelim. Bir kamera, içinde de bir tane M P beş var görüldüğü üzere. Konum sıfırdayken, yani şöyle sıfırlardayken pozisyon parametreleri bir sorun yok. Oyuncu gayet güzel açısal bir biçimde hareket ediyor falan açısını değiştirdiğinizde. Ee, fakat gel gelelim. Şunu mesela on bin yaptık diyelim. Tekrardan kameraya geliyorum. Görüldüğü üzere hareket ettirdiğim zaman Allah rahmet eylesin Azer Bülbül gibi titriyor. Gerçi o da iş üstünde bir yerdeyken gitti ama neyse, konumuz bu değil. Oyuncu titriyor yani, böyle bir sorun söz konusu. Bunu ben araştırdım ama sebebini bulamadım. Büyük ihtimalle şeyle ilgili bir şey. Buradaki pozisyon parametrelerinin çok büyük olması sonucu işte bu integer değerler falan filan, hard code'lamayla ilgili işlemler var. Yani öyle bir sorun olsa gerek diye düşünüyorum. Yani titri, tir tir titriyor adam. Nasıl çözülür bulamadım. Eğer cevabını bilen varsa e, yazabilir. Ben Unity'nin bir hatası olduğunu düşünüyorum bunu. E, fakat bu sorunu çözmek için dediğim gibi şu şekilde bir e, çözüm bulmuş durumdayız. İşimizi görüyor şu an için. Yani buradaki değerlerin çok büyük olması ve içerisindeki şu e, silah parametrelerinin pozisyonları ile ilgili. İşte herhalde çarpılıyor mu Unity'nin içerisinde, nasıl bir algoritma var, nasıl bir işlem var bilmiyorum. Ama oradaki değerler büyüdükçe bir takım hata söz konusu oluyor. Özellikle de şu silahta mesela, şu Beretta'da çok küçük parçalara sahip olduğu için, yani biz bu kadar büyütmemize rağmen bile hafif hafif şurada bir takım glitchler oluşabiliyor.
Fakat bunları bu şekilde minimum duruma indirmiş durumdayız. Böyle yapmış olduk. Bu bir soruna yol açar mı şimdi? Bilmiyorum. Sanırsam açmayacak diye düşünüyorum. Çünkü bizim işlemlerimiz bununla ilgili değil. Şu an için aklıma gelen tek sorun hani e, oyuncu bu şekilde duvara falan gittiğinde silahın duvarın içerisine girmesi olabilir. Onu da çözeriz ya ileride bir şekilde, çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. Bu şekilde yaptık. Silahlarımızı oluşturduk. Şimdi size buradaki silahların nasıl bir e, pozisyona, açıya vesaire sahip olduğunu şöyle tek tek göstermek istiyorum. Siz de bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Şunu ilk önce reset diyelim. Oyuncumuzu sıfır pozisyonuna alalım. <clears throat> Aldıktan sonra şöyle tek tek gösterelim. Oyuncunun içerisinde bir adet main kamera var. Şu rotation değişecek zaten sürekli, fark etmez. Şunu sıfır yapabiliriz aslında. Tamamdır. Silahlar var. Bunu sıfır yapmayalım. Böyle kalsın. Neyse, ben bu şekilde göstereyim. Bu. Katana'nın açıları ve pozisyon parametreleri bu. Beretta'nın bu. Şöyle biraz daha açayım. Yani siz buradan tık tık değerleri yapıştıraraktan olayı yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Uğraşmayın diye böyle gösteriyorum. Bunun ikisi bu. M dört bu. A K kırk yedi ve Sniper. Evet, işlemlerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Adamımız artık silahlarını ekranda sergileyebiliyor. Şimdi gelelim artık. Yani şu olay sadece mesh'ten ibaret, bir görüntüden ibaret, bir aldatmacıdan ibaret, onu söyleyeyim. Zaten bizim bu üçüncü ders miydi neydi? Şey, su altına dalma efektini göstermiştim. Yani orada nasıl bir kurnazlıkla sorunu çözdüğümüzü hatırlıyorsunuz izleyenler bilir. Burada da bu şekilde bir kurnazlık söz konusu. Çünkü oyuncu zaten bunun bu şekilde olduğunu fark etmeyecektir bile. Bakalım belki ileride bir soruna yol açar, onu çözeriz bir şekilde. Şimdi artık yavaş yavaş karakterin <clears throat> kodlamalarına geçmek istiyorum. Buna ne diyelim biz? Oyuncu kontrol diyelim. Dedik ve e, bunu oyuncunun içerisine atıyorum bu şekilde. Şu anda edit script diyelim. İlk başta nereden başlayalım? Mouse kontrolünden bir şeyden başlayalım ya. Ee, sağ sol ileri geri falan yürüme tarzındaki ana karakter kontrollerinden başlayabiliriz. Ee, float cinsinden bir yürüme hızı değişkeni tanımlıyoruz buraya. Bir dakika, bir saniye, tamamdır. Daha sonra update içerisine float ve get axis. Bunu ne yapıyorduk? Vertical yapıyorduk değil mi?
Ardından horizontal diyerekten bir axis değişkenini tekrardan burada oluşturmuş olduğum bir değişkene tanımlıyorum. Axislerden biraz bahsedelim. Şimdi bu video serisi sadece X tarzı oyun nasıl yapılır falan olmayacak. Yani burada Unity'nin birçok özelliğinden bahsedeceğiz. Yaparken de bu şekilde Unity'yi de öğrenmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Yani o yüzden hani şunu atlayayım bunu atlayayım bence yapmayın. Bütün ders serisi bu şekilde geçti zaten. Çok alakasız bilgiler verdik ama çok önemli bilgiler verdik o videosu içerisinde. Bu da böyle olacak. Şimdi buradaki axis olayı ne? Bundan bahsedelim ilk önce. Belki daha önce bahsetmişizdir fakat yine altını çizmek istiyorum. Edit Project Settings ve buradan Input kısmına girecek olursak eğer e, açıl. Evet, burada bir takım axisler yani eksen, değil mi? Eksenler. Burada göze çarpıyor. Bunların içerisinde bir sürü burada tanımlanmış olan hazır axisler var. Peki bunlar nedir? Bizim ne işimize yarıyor? Ondan bahsedelim. Axisler genel olarak oyuncunun artık Xbox olur, PlayStation olur, bilgisayar olur hiç fark etmez. Bir takım kontrol, e, klavye veyahut da mouse veyahut da işte oradaki joystick olabilir. Oradaki kontrol değerlerini oyunun içerisine çekmemize e, olanak sağlayan değişkenler bunlar. Nedir, nedir, ne değildir ondan bahsedelim. Biz burada vertical ve horizontal'ı çok fazla kullanıyoruz. Bunlardan bahsetmek istiyorum o yüzden. Bulabilirsem tabii. Şurada nerede? Neredesin, neredesin, neredesin? Vertical. Şaka mısın ya? Bulamıyorum şu an. İlginç. İlginç, cidden ilginç. Oyun çalıştıralım bakalım ya. İlginç, burada yok şu an. Evet, hatayı da aldık zaten. Sanırsam bu şurada yüklemiş olduğumuz e, hazır bir asset var ya, onun e, başımıza hiç açmış olduğu bir sorun olsa gerek. Buradan resetlemek istiyorum ama şu an yapamıyoruz. Fire mode, select weapon, drop, loot falan filan. Neyse biz bunları silmeyelim. İşin e, açıkçası bunları silmek istemiyorum çünkü elli bir diyelim şöyle. Bir yeni bir tane oluşturalım şuraya. Hem de bunu da tanıtmış oluruz. Normalde açmış olduğunuzda burada vertical diye bir tane değişken olması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi buradaki hazır asset'in e, bu şekilde tanımlamaları var. Onu da kaldırmış büyük ihtimalle beyimiz. Kim yaptıysa artık. <clears throat> Bunlar nasıl oluşturulur, nasıl tanımlanır onlardan da bahsetmiş oluruz bu şekilde, bu vesileyle. <clears throat> Dediğimiz gibi aksisler, eksenler bizim oyuncunun kontrollerini algılamamızı sağlıyor. Gerek klavyeden gerek ise mouse'dan bir takım girdileri oyunun içerisine çekip onları kullanmamıza olanak sağlayan bir şey. Buradaki vertical diye bir tanımlama yaptık biz burada. Vertical yani düşey demek İngilizce'de. Düşey şeyler, değerler neyi ifade ediyor bize? Ondan bahsedelim. Klavyedeki yukarı ve aşağı olan tuşların hepsini ifade ediyor. Açıkçası olay bundan ibaret yani. Şimdi nasıl sıfırlarız bilmiyorum ya, bir bakmak istiyorum. Hemen bakalım. Neyse ya, boşver, salla şimdi. Pozitif buton, buradaki değişkenimizi artıran e, butonu tanımlayacağız biz buraya. Olmadı mı? Abi ne çok fail aldık bu derste, bir saniye ya. Ya sen kimsin de değiştiriyorsun onun aksi? Kimsin ya sen? Kimsin ya? Bana onu bir söyle ya. Neyse tamam. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şunu siliyoruz. Kendim tanımlarım abi. Bir dakika. Silmeyeceğiz. Tamam. Vertical dedik. Dedikten sonra ilk başta pozitif ve negatif butonlarımız var. Oyuncu eğer W A S D ile hareket edecekse biz doğal olarak gay gayet tabii yukarı ve aşağı gitmesi için W ve S tuşlarını kullanacağız. O yüzden pozitif buton kısmına W yapıyoruz. Buraya da S yapıyoruz. Yaptıktan sonra ikinci alternatif, yani şuradaki alt denilen aynen alternatif buton deniyor. Yani perron mu diyeceğiz, ne diyeceğiz? Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onun tuş şeyini bulmam lazım. Up, tamam. Alternatif yukarı gidiş e, tuşumuz klavyedeki yukarı olacak. Yani yukarı ok tuşu. Onun, onu da up yazaraktan buradan tanımlıyorum. Tam tersini ise down olarak buradan tanımladık. Şimdi e, gravity falan filan bir bakalım ilk önce. Şuna V diyelim tekrardan. Bir de horizontal tanımlamamız gerekiyor. O yüzden şuradaki axis sayısını elli iki yapmam lazım. Normalde bizim burada tanımlamış olduğumuz vertical ve horizontal e, şeyleri, axisleri Unity'de varsayılan olarak nedir efendim? E, var yani şey değil. Ama biz burada tekrardan adamın bizim başımıza açmış olduğu bu sorun vesilesiyle tanımlamış bulunuyoruz. Şimdi horizontal sağ sol, yani ne, ufuk eksen değil mi? Eksenel bir biçimde. Yatay eksen daha doğrusu. Ee, o şekilde bir girdileri almamızı e, sağlayan eksen türü. Bunun negatifi A olacak, pozitifi D olacak. Yani D'ye bastığımızda bu eksen artı bir değer alacak. A'ya bastığımızda ise eksi bir değer alacak. Şuna negatifine biz sol dedik değil mi? Evet, sol dedik, o yüzden left yazıyoruz. Şuraya da right yapalım. Tamamdır. Şimdi ilk başta bunlar ne işe yarıyor? Onu şu şekilde bir gösterelim. Şunları silerekten şöyle bir kod oluşturuyoruz. Bakalım çalışıyor mu? Tamam. Oyunu başlatalım. W'ye bastığımda bir oldu. S'ye bastığımda eksi bir. Sağa bastığımda horizontal değeri bir oluyor. Sola bastığımda eksi bir oluyor. Çok ani geçişler var burada. Belki bunu birazcık daha düşürebiliriz. Project Settings Input dedikten sonra şuradaki vertical ve horizontal'da gravity denilen bir durum var. Bu söz gelimi biz W'ye bastığımızda oradaki e, V değişkeni bir oldu değil mi? Elimize çektiğimizde e, hangi hızla tekrardan sıfır değerini alacak? Bunu belirleyen bir şey. Şuradaki açıklamayı okuyalım. Speed that for... Evet, saniye. Bir saniyede ne kadar e, azalacak o. Ben bir saniyede e, bir diyelim bakalım. Bir saniyede horizontal, horizontal değer bir azalsın. Elimi çektiğimde görünce bir saniye içerisinde o değer tekrardan sıfıra ulaşıyor. Bastığımda bir oluyor. Tekrardan o değer sıfıra ulaşıyor. Tekrardan şuradaki input'a giriyoruz.
Hmm. Gravity bir yapmıştık. Sensitivity'ye bakalım. Sensitivity tıpkı Gravity'nin tam tersinde olduğu gibi e, şey bastığımda, tuşa bastığımda bir saniyede kaç birim artacak o? Onu gösteriyor bize. O yüzden biz şunu mesela on yapacak olursak orada daha yumuşak bir geçiş sağlayabiliriz. Yani bir saniyede on birim artması demek ne demek efendim? Olmadı. Yani oldu da biz bunu göremiyoruz. Çünkü fazla bir değişiklik. Hızlı yaptık. Birazcık başlatalım. Basıyorum. Evet, bir saniye içerisinde o tekrardan bir oluyor. Elimi çektiğimde tekrardan sıfır oluyor. Şimdi bu değişik şeyler çok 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 önemli. Bunları bizim kesinlikle idrak edebilmemiz lazım. Mantığını, çalışma prensibini anlayabilmemiz lazım. Çünkü çok fazla oyun çeşidinde kullanacağımız bir komut bu. Input get axis. Söz gelimi bunu neden anlattık? Şu yüzden anlatıyorum. Araba oyunu yapacağız. Arabada bir gaz pedalı lazım değil mi? Fakat klavyede bildiğiniz üzere hani bir hassaslık algılayacak bir teknoloji yok. O yüzden biz tuşa bastığımızda işte arabanın hızı mesela arttı arttı bir oldu. Elimizi çektiğimizde yavaş yavaş arabayı sıfıra, onun hızını sıfıra düşüreceğiz. Bunları bilmek önemli. Neyse, şimdi bu mantığı anladığımıza göre buradaki diğer şeylerden de kabataslak olarak bahsedebiliriz. Zaten şurada İngilizce açıklaması var. Ee, bize bunu söylüyor. Ya da anlatmayayım ya. Siz okuyun ya. <laughs> Siz okuyun. Şimdi burada bir saniyede bir değer oluyor. O yüzden şunları biz beş diyelim atıyorum yani. beş katı hızlandıralım. Vertical'ın şuradaki gravity'sini vesaire falan değerlerini de beş yapıyoruz. Ve işlemimiz tamam oluyor. Son bir kere deniyorum. Evet. Yavaşça artıyor, yavaşça azalıyor. İstemiş olduğum şey bu. Yani zınk diye durmasın oyuncu. Birden bir harekete geçmesin. Amaç bu. Bu değişkenleri yaptıktan sonra buradaki değişkenleri V ve H yani değişkenlerini gayet tabii biz oyunun içerisinde kullanacağız. Adamı hareket ettirmek için özellikle de kullanmamız gerekiyor. Bunları update fonksiyonu içerisinde tanımlıyorum. Hmm, tanımladıktan sonra transform, translate, new vector üç ilk başta bu şekilde anlatalım. Sonra detayına ineceğiz. Dedikten sonra bir bırakalım. Şimdi şöyle yaptıktan sonra oyuncuya W'ye bastığım zaman bir takım o parametreleri görüyoruz. Oyuncuyu ileri hareket ettirmek istediğim için ben buradaki Z değişkenini arttıracağım. Transform translate diyorum çünkü. Sağ olduğu zaman ise X olacak. O yüzden sağdaki klavye girdilerini depolayan bu değişken değerini ben X'e yapıştırıyorum. Bunu ise Z'ye yapıştırıyorum.
Sonra şöyle çarpı bir. Bir dakika ya dur. Her şeyi açıklaya açıklaya anlatmak istiyorum. Evet, bu şekilde hareket ediyoruz artık. Şuna hafiften bir açı verip bakalım ne olacak. Yine kendi Z ekseni içerisinde hareket ediyor. Bakın evrenin Z ekseni şu. Oyuncumuzun Z ekseni ise ama şu an sağa bakıyor. Burada şeye gel. Heh. Oyuncumuzun Z ekseni bu. O yönde o doğrultuda gidiyor. Yani bizim için bir sorun yok. Şimdi tekrardan public float ve yürüme hızı diyelim. Yürüme hızı diyoruz. Dedikten sonra buradaki yürüme hızı değerini şuradaki translate'in almış olduğu vektör değeriyle çarpıyorum. Bu da şu anlama geliyor. Ben buraya hangi değer atacak olursam yürüme hızına, o hızla çarpılarak gidecek birim frame başına. Yani şuna sıfır nokta sıfır bir diyelim. Çok küçük bir değer yazalım buraya. Bakın bu hızla gidiyor. Bunu atıyorum bir yaptığım zamansa bu hızla gidiyor. Şimdi şöyle bir soru doğal olarak akıllara gelebilir. Ben buraya bir yazdım. Değil mi? bir yazdık. E, o zaman bunun bir saniyede bir unity birim metresi kadar hareket etmesi gerekiyor iken, yani şu küp kadar hareket etmesi gerekiyorken neden bu böyle jet, jet gibi gidiyor? Akıllara bu soru geliyor. Çünkü biz buradaki komut, bunu bu sorunun cevabı ise şu, buradaki komut kısmına biz e, bunu bir saniyede git diye yazmadık. Bir frame'de git diye yazdık. Frame'in ne olduğunu biliyorsunuz yani az buçuk. Bir frame'de bir unity birimi kadar gidiyor. E, oyun içerisinde otuz kırk elli duruma göre frame değiştiği için bu adam da oldukça hızlı gidiyor. O yüzden biz şunu bir dakika <clears throat> yaptıktan sonra buraya time nokta delta time diyoruz. Buraya demiyoruz. Şuraya yapıştıralım, tamamdır. Time nokta delta time girdisi buradaki birim saniye içerisinde, birim zaman delta time. Matematikten de delta'yı bilirsiniz. Birim zaman içerisinde bu kadar git diyoruz. Şimdi bakalım hızımıza başlatıyoruz. Görüldüğü üzere artık saniyede bir unity birim metresi kadar gidiyor. Şuradaki küpü referans olarak şuraya koyalım. Şöyle koyalım. Yani şöyle birkaç tane koyarsak anlaşılacaktır diye ümit ediyorum. Bakın W'ye bastığında artık bir saniyede bir unity birim metresi kadar ilerliyor. Olayımız bu. Mantık da budur yani. Buradan artık e, oyuncumuzun hızını ayarlayabiliriz. Şimdi geldik rotate kısmına. Adamımızı nasıl hareket ettireceğiz? Sağa sola doğru. İleri geri gidiyor, güzel.
Ona geçsek mi? Şu an için. Geçelim ya. Sıkıntı yok. Buna geçmeyelim şu an. Bu sonra. Bir sonraki derste bunu anlatacağız. Açısal şeyleri. Şu an için bir konuda anlatıp dükkanı kapatmayı düşünüyorum. <laughs> Şimdi bakın şöyle bir sorun var burada. Şu an için W A S D güzel çalışıyor fakat W'ye basıyorum, adam bu hızla gidiyor. Sağa basıyorum, adam bu hızla gidiyor. Eşit, güzel. Fakat W ile D tuşuna aynı anda bastığım zaman adam birazcık daha hızlı gidiyor. Bu şöyle söyleyeyim. Sanırsam beş yapınca anlaşılacaktır. W'deki hızı bu. Sağdaki hızı bu. İkisine bastığında bir nebze olsun daha hızlı gittiğini fark ediyorsunuz. Bir nebze olsun. Çapraz olarak şurada gitmiş olduğu hızla aynı gitmiyor. Bunun sebebi ise şu. Bundan hemen bahsedelim. Yine Paint'imizi açmak istiyorum da şunun üzerinden açabiliriz sanırsam. Paint diyoruz ve olayı matematiksel olarak ifade etmek istiyorum. Şimdi birinci küpümüz bu. Bu bir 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 boyutunda olsun. Biz W'ye bastığımızda adamımız bir saniyede bir birim hızında gidiyor. S'ye bastığımızda adamımız, D'ye bastığımızda adamımız bir birim hızında sağa doğru gidiyor. Fakat hem W'ye hem de D'ye bastığım zaman adam doğal olarak bir birim ileri, bir birim sağa. Yani bunu şöyle maviyle gösterelim. Şu hızla gidiyor. E şimdi bu bundan büyük. Yani şurada kat etmiş olduğu mesafe şurada kat etmiş olduğu mesafeden büyük. Doğal olarak adamımız çaprazlama gittiği zaman daha hızlı gitmiş oluyor. Şimdi bu vektör bilgisi başka bir şey değil yani vektörel bir şey. Ee, bu sorunu çözmek için de yapmamız gereken şey adamımızın toplam olarak taşımış olduğu vektörel değeri normalize etmek, yani birim vektöre düşürmek. O yüzden bir matematiksel işleme ihtiyaç duyuyoruz burada. Buraya vektör üç yön, yön diyeceğiz, gidiş yönü eşittir vektör üç nokta normalize diyoruz. Daha sonra şuradaki vektörü kopyalayıp şunun içerisine yapıştırıyoruz. Ve adamımızın o an için taşımış olduğu vektörel değer doğal olarak birim vektörü düşüyor, dönüşüyor. Ve e, <clears throat> biz hem W hem de D tuşunu aynı anda bastığımızda adamımız artık şurada kök iki birim mesafe değil, yine bir metre uzunluğunda ilerleyecektir. Birazcık matematik. Bunu da buraya çarpıyoruz, koyuyoruz tekrardan. on diyelim.
Gördüğünüz hep aynı hızda gidiyor. Yani bunu isterseniz test edebilirsiniz. Size kalmış ama bu matematik şaşmaz yani. Böyle bir gerçeklik var. Bunu da yapmamız bu şekilde gerekiyor. Bir sonraki derste artık adamımızı mouse'la sağa sola yukarı aşağı falan baktıracağız ve adamımızı bu şekilde geri kalan kodlamalarına devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.